Kıymetli komşularım, sevgili İstanbullular, otuz bir Mart yerel seçimlerinde hem ülkemizde hem de İstanbul'da hep birlikte tarihi bir başarıya imza attık. Milletimiz sosyal ve halkçı belediyecilik anlayışımızı takdir ederek bizlere yeniden tam yetki verdi. Ve ülkemizin dört bir yanında Cumhuriyet Halk Partili belediyeleri görmek istediğini rekor oy oranlarıyla söyledi. Göreve geldiği ilk günden bugüne otuz dokuz ilçeye eşit ve adil hizmet götüren, İstanbul seçimlerinde bir rekora imza atan kıymetli yol arkadaşım, kardeşim İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nu yürekten kutluyorum. İstanbul'un ilçe belediye başkanı seçilen önemli ilçelerimizin kazanılmasında emek veren belediye başkanı mevkidaşlarımı yürekten kutluyorum. Ve ülkemizin dört bir yanında seçimleri kazanan Büyükşehir Belediye Başkanlarımızı, il, ilçe ve belde belediye başkanlarımızı kutluyor, başarılar diliyorum. Ülkemizin yüksek hayrı için, çocuklarımız için, gençlerimiz için ve kadınlar için hep birlikte kol kola, omuz omuza çalışmaya devam edeceğiz. Tam yol ileri Beylikdüzü, tam yol ileri İstanbul, hep birlikte Türkiye.